Kalede Volkan oynayacak 23 numarayla. 2 Servet, 3 Hakan, 4 gökhan zan, Kovski, 2 Mandzyuk, 3 Kucher, 4 Tymoshchuk. Evet, bu arada arkadaşlarım uyarıyor. Bizim monitörümüzde bir. Bu arada gol pozisyonu kaleciden döndü. İkinci pozisyon.
Ama offside tuzağı yapmak istediler ama Ayhan top biraz sürebilirdi. Çok acele etti.
Az önce söylediğinizde bu arada gerçekleşti.
Evet. Yani biraz sürmesi lazımdı. Acele etti.
Arda'nın pası etkili. Gökhan içeride. Geriye doğru şut pozisyonu Tuncay. Açısını buldu. Şimdi vurdu ve dışarı attı. Teknik direktörleri de en golcü. Eleme grubunda en çok gol atan iki ismi oyuna alırken gol pozisyonu, hadi Tuncay. Kaleci çıktı. Kale boş. Tuncay ve top ağlarda gol. Maçın 58. dakikası. Bu golle öne geçiyoruz. Taraftarımız bu pozisyon. Shovkovskiy çıkıyor. Tuncay, top tekrar Tuncay'a çarpıyor ve böyle ağlarla buluşuyor.
Kaleci çok zamanında çok iyi çıktı ama top Tuncay'a çarptı.
Arda. Bir orta arayışı daha. Yapıyor ortasını. Kaleci tereddüt etti. Bir kafa ve gol! 2-0 oldu. Servet maçın 62. dakikası.
Arda defans yerleşme düzenini kaybetmişken çok güzel bir adrese teslim orta yaptı.
İşte Servet'in attığı gol. Değişik açılardan izliyoruz.
Çok güzel bir gol.
Arda iyi noktaya gönderdi. İlk anda eğer Nuri atabilirse Sercan pozisyon bulacak. Öyle de oldu. İyi, nefis döndü. Pasını verdi. Hamit şut pozisyonu, sol ayak vurdu ve gol! Şov, şov, şov yapıyor milli takım.
Bu şahane, şahane bir gol oldu bu.
Dakika 65.
Gerçekten çok güzel.
Ukraynalı futbol severler de alkışlıyor bu golü sevgili seyirciler. Hamit ve skor 3-0 oldu. Kiev'de millilerimiz ikinci yarıda deyim yerindeyse coşuyor. İşte izliyorsunuz. Sol ayakla vurdu Hamit Altıntop ve skor 3-0. Shevchenko geldi topun üzerine, vurdu ve Volkan.